Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kadimcraft'ın üçüncü bölümü arkadaşlar. İlk olarak bölümümüze balık tutarak geçelim hemen.
Evet arkadaşlar, böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Siz attıkça biz de bu seriye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, evimiz böyle arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde madene giriş yapmıştık. Ondan sonra biz bir hafif gezme yaptık.
Yakın madenler keşfettik arkadaşlar.
Ondan sonra tam tamına on tane demirimiz oldu. Şuraya bir tane e, demir olarak arkadaşlar birler basmak için bir tane X P farm yapmamız lazım. O X P farmında nasıl yaparız? Bir mob spawner bulursak X P farm yap yaparız. Bu bölümde arkadaşlar biraz gezmeye gideceğiz. Ben şu bölümde söylediğim gibi. Kayıyı versene.
Hı.
Ha gel hadi.
Ne?
Gel hadi. Kayı.
Hı. Geldim. Balta bırak, kılıca kışan. Gemi
Gemi kalkıyor. Bindim.
Dur. Daha demin. He, daha demin de tamam.
Evet arkadaşlar bindik hızlıca. Şöyle biraz çıkalım. Yakın shader pack alacağım arkadaşlar. Shader pack'li yapacağız. Arkadaşlar bir de yakında Skyblock serisine başlıyoruz. Ondan önceden söyleyeyim. Şurada adam var, hemen buraya gidelim.
Allah Allah. Aa, biz bu arada hiç gelmemişiz. Gel Kutay.
Köyü bulmaya çalışıyorum ben.
Kutay gel. Kılıcını kuşan sen. Tamam mı?
Sandım tekneyi de aldım.
Bek. Tamam, tekne al. Dur sana yemek atayım.
Tekne demeyin. Tekneden inmiyormuşum, o yüzden tekne gelmiyormuş buna.
Al. Yemek at. Gel acıkınca yemek yersin. Bol bol yemeğimiz var. Kutay gel hadi. Aa. Bekle. Sen benim önümde duracaksın, tamam mı? Bekle, gitme oraya. Bunu kıralım şuraya yapacağız. Bekle, ben bunları toparlayayım. Sana envanterimde yer var. Yani biz bu odayı bir gezdik ama neredesin sen?
Burada kömürler dolu bir yer alabiliriz. Kömürler.
Kutay zombi var. İki tane var. Belki birkaç tane daha zombi bulursak arkadaşlar spawner olabilir. Ölme. Yemek ye, yemek ye. Bekle bekle beni, yemek ye. Gel. Buradayım. Gel. Buradayım, arkandayım. Gel. Yukarı çıkalım buralardan. Kılıçla kazma bunu. Aa, oradan mı? Gel buradayım. Ee, bu bölümde arkadaşlar bir burada şurada yani şurada arkadaşlar bir tane e, bir yer vardı, oraya gitmiştik bölüm öncesi. Bunlar kesin gerek yok. Ama burayı hiç görmedik. Şimdi de burayı geziyoruz. İlk defa.
Böyleymiş. Neredesin sen? Gel gel. Bak koşabilirsin. Koş. Yemek sıkıntımız yok.
Tamam, koşuyorum. Ben normal yürüyorum.
Aha. Bir vardı ama buraya giremeyiz. Beni, beni görerek.
Dur. Gelemiyorum ben daha.
Öndeki yaprakları kır. Heh.
Tamam.
Bak bir tane acıktın diye mi? Biraz çok acıkınca ye.
Ha, iki tane acıktım da üç tane gitti.
Gel. Tamam bir şey olmaz. Bir sürü yemek var. Bende daha var.
Ha, bu küçük ekran göremiyorum çok. Neredesin? Ne tamam açtısın.
Bekle.
Domuz haram. Şeker kam şeker kamışı var.
Tamam bekle.
Kurt var.
Bir şey olmaz.
Bende kemik vardı da en son. Olsun bekle.
Ben aldım. Kutay gel.
Tamam.
Şimdi geldiğimiz yönden
Şöyle bir tane lale aldım.
bir geri gidelim. Şimdi tekrar söyleyeyim. Kardeşim pek Minecraft Survival yapmaya alışık değil ama benim ben Survival yapmaya pek alışık olduğumdan dolayı. Neredesin? Bak açtım yol. Açtım. E, karşı pek Survival yapmıyor da benim e, yedi sekiz tane Survival dünyam vardı. Yok oraya girmeyeceğiz. Girmeyelim. Şimdi eve dönelim. Bekle beni. Gel gel buradayım buradayım. Meşale var mı? Atsana bana.
Tamam, atıyorum.
At. Kılıcını hazırla. Ha o bize gelmiyor, sıkıntı değil. Sen bekle sen.
Uzaktan uzaktan vuruyorum.
Heh. Atma. Bana vurma. Bak. Sen çabuk kaç, çabuk kaç. İskelet var, okluyor.
Heh. Bakın daha demin çıkmıştı arkadaşlar. Onda böyle bazen çıkma oluyor. İskelet var. Bir tane demir toplamıştık. Gel hadi. Gel. Gel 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 çabuk eve gideceğiz. Gel. Bana bak. Gel açık yol var. Gel bana bana. Yanlış tarafa gidiyorsun. Yanlış tarafa gidiyorsun. Gel. Haydi akşam olacak.
Tekneyi vereceğim şimdi.
Ver çabuk tekneyi.
Ben koyuyorum.
Koy. Ben bineceğim. İlk olarak ben bineceğim ki ben süreyim. Bin.
Tamam bindim.
Evim buralarda değil, şurada. Evimiz şuralarda. Tam şurada ev. Bak. Şurada. Olması lazım. Tamam evet orada. Tekneyi bırakacağız, kocaman hemen eve gideceğiz. Kılıcını hazırla. Gel çabuk gel. Gel gel. Uyu.
Kapı aç.
Olsun. Bir şey olmaz. Uyuyoruz ya. Yarın namaz yok o zaman. Dur bekle. Ben tekneyi alacağım.
Hı.
Bekle ben ilk olarak gideceğim. Hmm. Madeni bak, redstone, kızıltaş, elmas, diamond.
Tamam. Kazmam yok da.
Kazman mı yok?
Şu tahtalardan olmaz.
Bak sana bir şimdi yok, tahtalar olmaz. Ben sana bir tane taş kazma yapacağım. Bir tane demir kazma vereceğim. Onu demir kazmayı sadece red, kızıltaş, elmas, altın çıktığını kullanacaksın.
Tamam. İki tane demir kazma değil, bir iki tane taş kazma olsun.
Tamam, iki tane taş kazma yaparım, benim onun sıkıntımız yok. Şuna biraz odun alayım.
Bende yirmi iki tane var.
At,
Bırakayım mı sandığa? Ya lazım olur ya da.
at bırak. Sandığa bırak. Sana iki çift yaptım.
Bu sandık dolmuş. Aa, burada bir tane yer var.
Gel. Bak bir dakika sandıkları buraya koyacağız.
Tamam. Şundan aldım. Şunu da bırak. Tamam. Şunu al, şunu al. Şu yere taş kazma koy, şu yere demir kazma, şunu tohum yerine de yine taş kazma.
İki tane zombilerden düşürdüğümüz altın var. Altın diye ay boğmuşlardan.
Ben e, lazım olmayanları bırakacağım.
Ben tarla işine başlıyorum.
Tamam. Şu çubuk kalsın, belki lazım olabilir. Yatağımı alsam
Yok. İyi al istersen bir tanesini.
belki ulaşamam da yatarım oradan. Tamam, aldım ben yatağımı. Pişmiş şeyleri alacağım. Çiğ morinayı bıraktım. Bunu bu olta lazım değil de belki ölürüm.
Onu bırakabilirsin.
Çiğ somon balığı, pişmiş morina koydum.
Olta lazım değil zaten sana.
Bunu da koydum. Şeker kamışları lazım değil.
Pişmiş morna koyma. O değil çiğ.
Hayır, çiğ morina koydum. Bir tane de kılıç, kılıcı da yirmi iki odun yerine koydum. Şöyle, şöyle. Ben gidiyorum.
Kılıcın tahta mı?
Nereden?
Tamam dayanır. E, bekle dur sana kö meşale vermedim.
Doğru.
Bekle meşale vereyim sana. Biraz yapayım. Az. Yapayım ben sana bir biraz fazla yapayım. yirmi dört tane meşale yeterdir.
Tamam.
Attım. Arkanda.
Ha, tamam. Alıyorum.
Aldım.
Tamam.
Ee,
Tamam.
ben gidiyorum. Maden işine başlayacağım.
Şuradaki maden mi?
Açtığımız vardı ya.
Bir önceki maden. Ya da yatağa gerek yok hiç.
Evet. Bence yatağa al Kutay. Ben bir oradayken sen orada yatarsın.
Benim de aklıma o gelmişti de önceden. O yüzden demiştim. Ben ilk önce taş kazmamı aldım.
Bak on birinci katmana kadar çık, tamam mı? Yani şu on bir olana, tamam mı?
Ben bilmiyorum. Ne? Hangisi?
kırk yedi on bir olana kadar çık in, tamam mı?
Tamam.
Sonra bana söyle. Tamam mı?
Tamam.
Ee,
O zaman.
ben arkadaşlar şurada bir tane tarla işlemine başlayacağım. Şeker kamışı lazım. Aa, geçer köylü var.
Lan birinci katmanda ne oluyor?
Elmaslar. on katmanlı oluyor. Hmm. Gümüşlerim neredeydi? Buradaydı. Seker gümüş on beş tane var. Ben bunlarla yetiştiririm, kağıt yaparım. Zombi. Aa, bize bu arada tamir olan e, kitapları, e, büyülü şeylerimizi çok iyi yapabileceğim bir şey var. Aslında ben varek farmı yapamam. Tamam. Var, varek farm yaparsam benim için çok iyi olur da X P kasarız. Ama o kadar Arkadaşlar Skyblock haritası ne olsun yorumlarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben yorumunuza like atıyorum. Like ve like her yorumunuza. Neyse arkadaşlar e, bir sorun var. Hep atıyor. Tamam. İnternette bir sorun var galiba. Tamam. Evet. Şöyle yapacağım ki bir tane çapa yapacağım. Tabii ki o kadar tohumumuz yok. Tohumumuzun olması da bir şey değil. Geri kalanlarını da ikimiz taparız. Bir şeyler yaparız işte. Geri kalanlarını da yaban mersinidir, tatlı meyvelerdir. Oralardan yaparız. Her neyse arkadaşlar, bu tarla yaptıktan sonra videomuzun sonumuza geliriz. Videomuzun sonuna.
Ben de arkadaşlar da yok.
Hadi be.
Ben yeni dünyamı kuruyorum. Ve hayatta kalma.
Dora, Dora Hacker yapsana, adını Dora Hacker.
Hmm.
Su, ateş.
Bu da bu kadar olsun. De ben varek yapmak istiyorum arkadaşlar.
Bir bizim güneşli.
Varek ekmek istiyorum.
Her zaman gündüz.
Eğer benim varek ekmek istiyorsan biraz
En sevdiğim envanteri koyun.
odun lazım. Varek farmımızı yapalım sonra bitiririz. O farm için aklımda bir tane düşünce vardı, fikir. Onu uygularsam tam istediğim gibi olur. Bir tane kova lazım. Tamam.
Yap bakalım.
Tamam. Şimdi bana ee, kova lazım. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna gelelim. E, size şimdi nasıl kısa ve mini varek farmı yaparsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Bunda bu sürpriz olarak ben bunu ayrı bir videosunu çekeceğim ama bunu sürpriz olarak bu videoya da yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan bakın dört blok isterseniz yukarı çıkın. Galiba biraz taşlardan blok çıkarsınız. Ee, su lazım. Bu varek farm arkadaşlar tamamen kendi tasarımımdır. Sonra size e, bu şekilde su, bir tane varek koydum arkadaşlar. Bu varek bir zaman sonra büyüyecek. Sonra arkadaşlar biz burada büyüdüğünde şunu kıracağız. Ama şunu kıramayacağız. Ya bu şekilde büyütürelim. Şöyle yukarıda olacak. Yukarıda siz çıkış yaparsınız. Ben şu şekilde kullanacağım. Ben yukarı çıkışımı bu şekilde kullanacağım. Arkadaşlar mesela burada attığım koltuk koltuk.
Bu sırada sular büyüyecek. Büyüdüğünde ise biz buradan toparlayacağız arkadaşlar. Ben size bir videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer kanala abone, abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.
Arkadaşlar bu böyle farmının daha gelişmesini, daha gelişmek bir halini istiyorsanız arkadaşlar abone değilseniz tabii ki abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda.